Astronomlar ilk kez bir yıldızın etrafında dönmeyen bir gezegenin kütlesini ölçmeyi başardı. Bu gezegen uzayda tek başına dolaşıyor. Hiçbir yıldıza bağlı değil. Bilim insanları bu keşfi gezegenin arka plandaki bir yıldızın ışığını kısa süreliğine bükmesi sayesinde yaptı. Bu olaya yerçekimsel mikro merçekleme adı veriliyor. Gözlemler Şili, Güney Afrika ve Avustralya'daki teleskoplarla birlikte Dünya'dan 1,5 milyon kilometre uzakta bulunan Gaia Uzay Teleskobu tarafından gerçekleştirildi. Elde edilen veriler bu gezegenin Jüpiter'in yaklaşık %22'si kadar kütleye sahip olduğunu gösteriyor. Bilim insanlarına göre bu gezegen bir zamanlar bir yıldız sistemine aitti ancak güçlü kütle çekim etkileriyle sisteminden kopmuş olabilir. Bu keşif, evrende yalnız dolaşan gezegenlerin sandığımızdan çok daha yaygın olabileceğini gösteriyor.